Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin uzun zamandan bu yana sorun yaşanan bölgelerde düzenleme ve asfaltlama çalışmaları devam ediyor. Tarsus'un güney bölgesinde bulunan ve aldığı göçle sürekli büyüyen mahalle arasında yer alan Şahin Mahallesi'nin iki ana yolundan biri olan ve yaklaşık on yıldır asfalt bekleyen üç bin iki yüz on yedi sokakta önce zemin düzenleme ardından da asfaltlama çalışması yapıldı. Büyükşehir Belediyesi Tarsus Çamlıyayla Şube Koordinatörü Ali Boltaç çalışmayla ilgili yaptığı açıklamada, program dahilinde diğer cadde ve bulvarlarımız üzerinde de düzenleme ve asfaltlama çalışmalarını yürüteceğiz dedi.
Daha e, yıllardır kangren olmuş süre gelen bir süreç vardı. E, biz de bu süreci e, artık sonlandırmak istedik. Vahap Başkanımıza ilettik. Kendisi hemen talimatını iletti bize. E, arkadaşlarımız geldiler. Şimdi burada bir asfalt çalışması yapıyoruz. Yaklaşık yedi yüz metrelik bir asfaltımız dökülüyor. Konak mevkiinde Çamlıyayla yolu üzerinde e, kavşağımızı düzenledik. Keza Ümit Yaşar Oğuzcan Bulvarı'nda orta refüj çalışmamızı ve yine orada bir ufak asfalt çalışmamızı yaptık. Bunların arka arkası kesilmeyecek. Daha projelerimiz var, e, düşüncelerimiz çok. E, sırasıyla e, tabii bir süre zarfı içerisinde sırasıyla hepsini yerine getireceğiz.
Seçilmeden önce de mahallemize geldiğinde buraları görmüştü. Kazandığımda ilk asfaltı Şahin Mahallesi'nden başlatacağım demişti. O sıkıntılarınızı gidereceğim demişti. Yani Vahap Başkan'ı bizi biliriz, sözünün eridir. Yani bugüne kadar mahallemizdeki çalışmaları, korona günlerindeki ocağı tütmeyen vatandaşlarımızın ocaklarını tütmesinden tutun, bebeklerin mamalarına kadar, kadınlar gününde kadınlarımızın da mahallemizde çalışmalarına kadar, yani vatandaş, Vahap Seçer Başkanım doğumdan ölümüne kadar vatandaşlarımızın bütün sorunlarıyla ilgileniyor, destek oluyor ve bu da mahallemize büyük memnuniyet yaratıyor. Biz de Vahap Başkanımızın bu çalışmalarından dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.
Biz burada e, kışın, özellikle kış aylarında e, çok sıkıntılar çekiyorduk. E, ve bugün de asfalt çalışmaları başladı. Bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz.